OSMANİYE'DE DİLENCİLER KAÇTI, ZABITALAR KOVALADI. Edinilen bilgiye göre Osmaniye Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri kent genelinde dilenci operasyonu düzenledi. Musa Şahin Bulvarı ile kentin işlek caddeleri üzerinde duygu sömürüsü yaparak vatandaşlardan para isteyen dilencilere yönelik gerçekleştirilen çalışmalarda dilenciler ekipler tarafından tek tek yakalanarak zabıta aracına bindirildi. Her köşe başını mesken tutan dilenciler özellikle araç trafiğinin yoğun olduğu cadde üzerlerinde kırmızı ışıkta duran sürücülere zor anlar yaşatırken araçların arasında dolaşarak da canlarını tehlikeye atmaktan çekinmedi. Zabıta ekiplerini karşılarında gören dilenciler kaçacak yer ararken dilencilerle ekipler arasında yaşanan kovalamaca ise kameralara yansıdı. Pes etmeyen ekipler kovaladıkları dilencileri de tek tek yakalamayı başardı. Operasyona İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri de destek verdi.